Değerli izleyicilerimiz, yeni bir macerayla daha birlikteyiz. Daha doğrusu keşifteyiz. Gaziantep etrafını keşfetmeye devam ediyoruz. Bu keşfimizde de Gaziantep'in batısında, güneybatısında bulunan Ortaklar Köyü'ndeyiz. Ortaklar Köyü'nün alt tarafında baraj var. Afrin çayını oluşturuyor. Afrin Barajı da deniyor buraya. Ortaklar Köyü'nün. Buradan ekip arkadaşlarımıza şöyle göstereyim. Dört kişiyiz. Göl arkamda. Uzunca, büyükçe bir göl. Bu gölü besleyen derelerden bir tanesi de şu sırtımızda görünen yer. Oraya doğru, derenin geldiği tarafa doğru, Kartal Köyü'ne doğru gideceğiz inşallah. Değerli izleyicilerimiz, keşfimiz devam ediyor. Baraj göletini besleyen dere burada sığlaşıyor artık. İleriden de şelale sesine benzer su sesi geliyor. Yani derenin gölete kavuşma anının sesi. Öyle tahmin ediyoruz. Orada su daha da sığlaşacak. Şimdi oraya doğru heyecanla ilerliyoruz. Çok mutlu olduk. Suyun tam da kavuşma anı. Beklediğimizden de büyük bir dere akıyor burada. Çok güzel. İboş, nasıl buldun burayı? İlk kez geldik buraya. Sevdin değil mi burayı? Burada da yüzebiliriz değil mi? Kumlar var burada. Bu kumları herkese göstermeyelim. Plaj kumu gibi. Hemen Cengiz arkadaşımın yanına gideyim. Onlara da fikirlerini alayım. Evet Cengiz, nasıl buldun burayı? İlk kez geldik.
Başkan, inanılmaz mutlu oldum.
Suyun dibi görünüyor. Yüzebiliriz değil mi burada?
Suyun dibi görünüyor. Harika, tam yüzme bir parkur burası.
Evet.
Aynı zamanda Antep'e çok yakın olması çok güzel.
Evet. Bura...
Yani Antep'te böyle bir yerin varlığını bilmek yani inanılmaz mutlu etti bizi.
Peki burayı herkese söyleyecek mi, söylemeyecek mi?
Kesinlikle söylemeyelim.
Bölgeyi söyleyelim ama nokta atışı yapmayalım.
<laughs> Şuraya bak ya. Başkan, şurayı bir çeker misin?
Evet.
Harika, tam böyle doğal bir havuz.
Bir arkadaşımın da fikirlerini alalım. Nasıl buldun?
Evet, çok güzel bir yer. Antep'te böyle bir yer olduğunu tahmin bile etmedik yani.
Evet.
Bugün de burayı keşfettik. İnşallah burada buraya yüzmek için Yaza gelmeyi düşünüyoruz.
Çok Evet.
İnşallah geleceğiz yani.
Sabırsızlanıyoruz yaz gelmesi.
Sabırsızla bekliyoruz hatta.
Şu anda çok mutluyuz efendim biz. Şu anda çok sevindik. Suyun sıcaklığını bir kontrol edelim.
Su çok ter- tertemiz, berrak.
Ne ya?
Maceramız devam ediyor. Burada güzel yüzecek yer bulduk. Tam da şu kayanın dibine burunda. Şu boylarımıza falan gelir. Şimdi yazın ne olur bilmiyoruz. Ee, buraya birkaç taş konsa, bent konsa yükselir. Şimdi burada tepeden baktığımızda biz suyun yeşil olduğunu, çok koyu bir yeşil olduğunu gördük aşağıdan böyle. Orada ağaçların, ormanın yeşilliği vuruyor diye düşündük. Ama buraya geldiğimizde e, suyun dibine geldik. Su da sığ olduğu için, engin olduğu için halen yeşillik var. Onun sebebini düşündüm ne olabilir diye ve sonrasında buldum. Bu zemindeki taşları görüyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Mesela bir tane aldım. Baya, bu arada bayağı mineralli bir taş. Krom madeni var bunda. Taş yeşilimsi görüyorsunuz. Zemin de böyle bu taşlardan olduğu için suyun rengi ister istemez koyu bir yeşile doğru gidiyor. Şeffaf bir normal bildiğimiz su rengi değil de bu taşlardan e, krom madeninin renginden aldığı bir şeyle e, yansımasıyla suyun e, alt tabanı bu taşlardan olduğu için haliyle de suyun rengi yeşil rengini alıyor. Taşı indiriyoruz. Şimdi burada bir güzellik daha var. Onu da göstereyim size. Burada tam bir ince kum var. Plaj kumu dediğimiz. Her yerde yok. Ama şunu söyleyeceğim. Bakın burada yetmiş santim, belki daha da aşağıya bir metreye yakın bir e, kum birikintisi var. Bu da burada bizim için güzel bir olanak. Çünkü yüzmek için tepede şimdi kumlar var, onu da göstereceğim. Bu arada şu dikkatimizi çekti. Görüyorsunuz suyun izlerini. Oraya kadar burası kışın yükseliyormuş. Beyaz çizgiyi gördüğünüz yer. Ve haliyle de bu karşı taraf da suyun altında kalıyor. Buraya gelen biriken sular da, kumlar da daha doğrusu burayı oluşturuyor. Gelin şöyle kumlara bir bakalım. Zeminde de bu kumdan olduğu için suyun rengi böyle oluyor. Çok güzel bir kum var. Yazın burayı düşünemiyoruz. Yazın burası bizim için çok güzel olacak. Arabayla gelinmez buraya. Ee, herkese söylemeyi düşünmüyoruz. <laughs> Güzel bir yer çünkü buranın doğallığı bozulmasın diye. Şimdi daha da ilerilere maceramız devam etsin. İleride neler var hep birlikte görelim inşallah. Buyurun.
Değerli izleyicilerimiz, burada küçük pınarlar, dereler akıyor. Görüyorsunuz dağlardan. Yaklaşık üç yüz metrede üç ya da dört tane gördük. Yanılmıyorsam üç dört tane gördük. Böyle sular, bundan daha büyük, daha küçükleri. Böyle küçük dereler bu büyük dereye besliyor. Sonra da barajı oluşturuyor. Muhteşem bir atmosfer var burada. Bizden başka hiçbir kimse yok. Bir de vahşi hayvanların kuşları görüyoruz. Hayvanların sesini duyuyoruz ama daha büyük bir hayvana rastlamadık ama bu bölgede bir hayli vahşi hayvan var.
Buraya su içmeye gelmişler. Başka hayvanlar görüyor musun? Ayak izleri.
Evet. Şu izler değil mi?
Evet. Suyun dibine kadar gidiyor.
Vahşi hayvanların gelip buradan
Büyük ihtimalle hayvanlar su içmeye gelmiş gece.
su içmeye geliyor. Orada taze su akıyor. Çok bakir, çok güzel bir yer burası. Devam ediyor maceramız. Ne oldu, yolun sonuna mı geldik? Evet, burada orman yolu da bitiyor, arazi yolu. Buradan karşıya geçmemiz lazım. Geçecek bir yerler bulmamız lazım. Ya suyun içine gireceğiz ya da geçecek bir yerler bulmamız lazım.
Bitti, yol bitti.
Karşı, karşıya geçmemiz lazım veyahut da yukarı çıkmamız lazım.
Maceramız devam ediyor. Burada yol daraldı. Yine burada bir çıkış bulmaya çalışacağız. Yoksa karşıya geçeceğiz mecbur veyahut da sırttan geçeceğiz ama sırta da çıkamayız çünkü kayalık tehlikeli bölge. Şimdi buradan bir çıkış yolu arayalım kendimize. Değerli izleyicilerimiz, ilerisi kayalık. Geçecek yeri yok. En sığ yer de burası, en düzgün yer de burası. Buradan ayakkabılarımızı çıkarıp, malum kıştır, Cengiz arkadaşımız ayağını çıkarttı. Biz de öyle yapıp geçeceğiz inşallah. Maceramız devam ediyor. Az önce suyun içinden geçtik. Dizimize kadar suyun içinden. İbrahim maalesef basılmaması gereken yere bastı. Uyarmamıza rağmen. Kaygan taşlar, kaya var, düz kaya yosunlaşmış, oraya bastı. Kısmen ıslandı. Şimdi iki yüz metre geldim. Ön keşif yapayım dedim. Yine burada karşımıza bir kesik yer çıktı. Yani karşıya geçmemiz lazım. Buradan giden diyeceğiz. Buradan da gitmesi zor. Bakın ya üste çıkacağız, şuradan gideceğiz ya buradan karşıya geçeceğiz. Şimdi buradan bir çıkış yolu arayayım kendimize. Az önce şuradaydım, aşağıdaydım. Buraya çıktım çünkü ya karşıya geçmemiz lazım ya da şu sırttan, bu sırttan oraya doğru, şu düzlüğe doğru gitmemiz lazım. Burada da bir hafiften arazöz yolu var ama artık buraya araçlar gelmez. Çok bakir bir yer belli. Gelirse çobanlar gelir ya da bizim gibi kendisine macera arayan dağcılar gelir. Arkadaşlar şu düzlüğe doğru gideceğiz buradan. Şimdi şu buradan biraz tehlikeli geçiş var. Oradan geçeceğiz. Aşağı kayarsak kayalardan yerimizi kırıp sakatlanma riskimiz yüksek.
Yengeç bacağı başkan.
Sudan buralara kadar çıkmış. Burada da çok güzel kum varmış bak. İyi birikmiş kum. Buraya kadar çıkmış su. Burada da yine bir traktör yolu var. En az bir yıldır falan kullanılmamış. Şuranın kumu çok güzel. Buralar hep kum. Çok şahane bir yer.
Çarşı çarşı. Çarşı burası meydan.
Su da çok güzel. Oo, muhteşem bir yer. Şu ağacın altı.
Ha, burası piknik yeri tam.
Evet, burada da yazın çok güzel yüzülür. Şu ağacın altında kölgelik. Şurada derin bir yer. Ve buralarda her taraf kum.
Şimdi öne doğru çek kendini. Biraz zıpla. Ayağını at, bir ayağını at, bekle. He? Bir ayağını birini at. Dur öyle artık demire gelme.
En tepeye at. Değerli izleyicilerimiz, esrarengiz bir yer gördük. Biz de zaten macera arıyoruz. Burada bir delik var. Bakalım neymiş. T yirmi bir delik. Fazla ilerlememişler buraya. Burası maden aramak için. Yine krom madeni. Orada o taşlarda krom taşı var zaten belli. E, fazla e, biraz numune almışlar. Sanırım istedikleri derecede çıkmamış. Burayı bırakmışlar. Şimdi tepede bir çadır gibi hayvan ahırları gibi yerler gördük. Bir çardak falan gördük. Oraya bakalım. Bakalım orada medeniyet, bir yaşantı, bir iz var mı? Hadi buyurun.
Bu barakanın çardağın olduğu yere geldik. Küçük böyle bir iki kişinin kalabileceği bir yer. Hayvan barınağı sandık, ileride gördük. Ama değilmiş. Yani, e, keçi, koyun için falan sandık ama madencilerin yeriymiş. Öyle yapılmış. Çünkü aşağıda maden vardı, kazılmış ama pek bir işe yaramamış. Burada böyle bir çardak yapılmış. Artık üzerine yatmak için mi, gölgesinde kalmak için mi? Şu arkamızda da bir yer vardı. Orayı da göstereceğim. Orası daha güzel, bahçe gibi duruyor. Şimdi bir de oraya bakalım. Orada, orası bizim için bir durak oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın buradan Kartalköy'ün rüzgar gülü enerjileri, rüzgar enerjisi tesisleri olduğu pervaneler de görüldü. Onun hemen arka tarafta kömürler, Nurdağ. Buralara bir şey yapmışlar ama şu maden, işte burada maden içine işmiş. Şimdi şurada ne kadar görünüyor bak. Orada da bir çardak var. Orayı merak ettik. Çok güzel yapmışlar çünkü bağ evi gibi. Oraya çıkacağız, sonrasında şu tarafa doğru ilerleyeceğiz ekip arkadaşlarımıza. Biraz kendimize macera arıyoruz. Hadi buyurun. Evet. Bizi buraya getiren neydi? Doğa sevgisiydi, <laughs> maceraydı.
Bayağı derin ya.
Bu adamları da buraya getirip bu işlemleri yaptırmak yol da yok. Yaptıran şey de ise paraydı. Evet, kimisi para için buralara gelip böyle maceralar yaşıyor. Görüyorsunuz. Yatak yapmış buraya. Bunlar bizden daha dağcı, daha kampçılar. Görüyorsunuz. Şimdi nereden gelmiştik biz buraya? Onu da göstereyim size. Bakın görünecek mi? Burada maden var. Şimdi orayı da size göstereceğim. Önce geldiğimiz yeri göstereyim size.
Bayağı
Hani aşağıdan göstermiştim ya. Buraya çıkacağız diye. İşte orası. Evet, şurası.
Allah korusun.
Bak orada yeşil. Tam şu burunda. İki suyun dolandığı yerin burnunda. Orada bir baraka var. Aynı buradaki baraka gibi. Oradan buraya tırmandık ama mahvolduk. Bu insanlar da buraya gelip burada ne için yapmışlar? Hemen göstereyim size.
Baştan çok derin abi.
Evet. Kuyu şeklinde elektrik kabloları da görüyoruz burada. Daha önce Gaziantep'in madenleri diye Sarıkaya tarafında video çekmiştim. Aynı sistemi gördüm burada da, aynı böyle dikiniyor aşağı doğru. Raylar falan var, sökülmüş sanırım burada raylar daha önce. Diyafon sistemi kurmuşlardı. Şimdi taş atayım aşağı doğru. Bayağı derin. Görüntüleri ne kadar yansıyor. Şöyle bir odaklanmaya çalışayım. Bayağı bir derin. Yine böyle bir madene inmiş çıkmıştım ama orası halen çalışıyordu. Burası artık bitmiş. İstedikleri verimi bulamamışlar sanki. Eşmiş eşmiş bulamamışlar. Burada böyle biraz dinlendikten sonra dönüşe geçeceğiz artık. Vaktimiz kalmadı çünkü. Kendimize bir rota belirleyip dönüşe geçeceğiz buradan. Yönümüz de şu dağların arkası efendim. Oradan yayan geldik buraya. Şimdi o dağları aşacağız. Şimdi buradan sırttan şuraya ineceğiz. Daha önce de az önce şurayı, şuradaydık, düzlükteydik, güzel bir yerdeydik. Kamp için, piknik için çok güzel bir yer. Evet, aşağıda bir balıkçı var. Görüntüye yansıyor mu beyaz. Gri beyaz şeklinde. Bir çift gördük burada, iki tane dolaşıyor. Genelde de çift gezerler ve böyle küçük vadilerde, bize göre büyük ama onlara göre küçük kuş bakışı bakıyorlar çünkü bir çift oluyor. Bir aile oluyor yani, daha fazla olmuyor. Benim gördüklerim o balıkçılar için, balıkçı kuşlar için. Maceramızın dönüşünde güzel manzaralar rastladık. Bu büyük dereyi besleyen küçük bir kol var burada. Biraz da gölet oluşmuş. Küçük de bir şarlak var. Hemen şuradan şöyle göstereyim. İşte büyük dere de hemen burada alt tarafta. Böyle çok güzellikler var burada ama vaktimiz el vermiyor. Hava da bozmaya başladı. Aracımıza dönelim çünkü arabanın oradan çıkması çok kötü. Çamurlu ve traktör yoluydu. İnşallah çıkarız.
Düşmemi sebebden düşmüyorum.
Ben de düşürme. Evet. <laughs> Ben nasıl geçeceğim? İzleyicilerimiz artık sona doğru geliyoruz. Aracımıza doğru gidiyoruz ama acıktık. Burada temiz su var. Şuradan yine programın başına çekmiştik. Temiz su akıyordu şu vadiden. Bir gün de oraya gideceğiz. İnce bir su. Hemen derenin kenarında şöyle bir rüzgarsız yere geçtik. Orada arkadaşlarımız ateş hazırlığı yapıyor. Menümüzde ne var? Balık var. İthal uskumru ta Norveç dolaylarından, okyanuslardan buraya kadar gelmiş. Uskumru yiyeceğiz efendim. Yağlı oluyor, ızgaralık. Izgaramız yok bu arada.
Şişimiz yok. Ne yapacağız? Hemen birkaç tane kendimize ağaçlardan yaş çubuk keseceğiz. Şiş yapacağız. Üzerinde balıklarımızı ızgara yapmaya çalışacağız inşallah. Yani ızgara şiş yok diye çaresiz kalmayacağız. Doğada her şeyden faydalanacağız. Hadi buyurun. Birkaç tane böyle çalıdan, çalı ağacından dal kestik. Şimdi bunları da temizleyip şiş yapacağız. Sonrasında ızgaramızı yapacağız inşallah. Buyurun. Balık ızgaramız dallardan yaptığımız ızgarayla pişiyor. Burada dört kişilik bir ekiple kurt gibi acıktık. Ateşin başında uskumrularımızı bekliyoruz pişmesini. Yarısı pişti, yarısı kaldı. Bir tane de konservamız var. Et konserve kavurma. Doymazsak onu da yiyeceğiz. Sanırım hepsini yiyeceğiz.
Hava sırtımda.
İzleyicilerimiz, balığımız hazır. Kurt gibi acıktık. Yiyoruz şimdi.
Ha, pe peçete misin?
Şuradan biraz var mı? Yani şuna bir tane tere atar mısın yeşillik? Hmm.
Biraz da pul, pul biber dökelim.
Ha böyle sen de azıcık bir biber dök bana biraz. Cengiz bir de limon.
Domates, biber, soğan.
Ha şöyle. Oh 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 oh.
Sana abi misin?
Alırım abi. Getir başkanım.
Güzel. Az bir iki tane de soğan at. Sana zahmet. Hem video kayıt yapalım hem de yemeğimizi hazırlayalım. Cengiz bir de limon sıkarsan var ya.
Tadından yenmez.
He.
Getir. Yaklaş.
Oh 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 oh. Allah'ım Allah'ım. Şöyle Bismillah deyip şöyle İbo da ateşin başında şöyle.
Afiyet olsun.
Şimdi bize biraz müsaade. Şu yemeklerimizi bir yiyelim. Sonrasında buradayız inşallah.
Balıklarımızı yedik ama doymadık.
Kaldırma bir işe yaramaz.
Et kavurma da getirmiştik konserve olarak. Onu da hazırladık. İnşallah bunu da biraz biraz süsleyeyim. Sonrasında bir güzel bunu yiyeyim doğada. Valla doymuyoruz. Ne kadar yesek doymuyoruz. Suyun kenarında, açık havada çok güzel oluyor. Şunu da icabına bakalım. Değerli izleyicilerimiz, dere kenarında bir nevi kumsalda, kum da vardı çünkü orada yemeğimizi yedik. Uskumrularımızı ızgara yaptık doğal bir şekilde. Sonrasında konserve et kavurmamız vardı. Sade. Onu da bir güzel yedik. Doyduk değil mi arkadaşlar?
Ben doymadım.
<laughs>
<laughs>
Sen iyiydin maşallah.
Ben iyi.
Balıktan önce Cengiz arkadaşımız şöyle bir çeyrek ekmek somun arasına biber, domates falan soğan koydu, yedi, hemen götürdü.
Harikaydı.
Doğada her şey güzel oluyor değil mi? Yemek, bütün yemek türleri.
Soğan ekmek yine lezzet.
Bu maceramız, bu keşfimiz nasıl arkadaşlar? Ne dersiniz? Yeni bir yere geldik.
Başkan gayet gayet keyifliydi zaten. Yeni yerler bize her zaman heyecan veriyor.
Yeni yer olduktan sonra sıkıntı yok.
Ee, burası da muazzam, aşırı bakir bir yer. Ben bu kadar bakir olduğunu tahmin etmiyordum. İnsana dair hiçbir şey yok.
Evet.
Sana da rehberliğin için teşekkür ederiz bu arada.
Eyvallah Babir.
Çok güzeldi. Güzel bir gün geçirdik. Yeni yerler gördük. Yeni duygular yaşadık. Çok mutluyuz. Çok güzel geçti.
Eyvallah. İbrahim, sen ne dersin? Nasıl geçti bugün?
Çok güzeldi, çok eğlenceliydi.
Bir de suya düşmeseydin değil mi? Biraz ıslandık ama doğada, dağcılıkta da oluyor böyle şeyler ama sakatlanmadık. İşin en güzel yanı o. Suya düşmek, ıslanmak bir şey değil. Efendim böylelikle bir keşfimizin, maceramızın sonuna geldik. Tabi bu keşif yarım oldu, yarım yaptık. Böyle böyle parça parça gelip burayı keşfedeceğiz. Buranın bir haritasını çıkar, rotasını çıkaracağız inşallah. Haftaya bir başka macerada, bir başka programda inşallah tekrar buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.